Pençe Kartal 2 harekatı tamamlandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, son derece özel ve kritik bir harekat olarak nitelendirdiği Pençe Kartal 2 harekatında 48 teröristin öldürüldüğünü, 2 teröristin sağ ele geçirildiğini, operasyonun başlangıcında 3 kahraman personelimiz şehit olmuş, 3 personelimiz de yaralanmıştı. Yoğun çatışmalara mütakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda alıkonulan 13 vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır. Yapılan ilk incelemede masum silahsız vatandaşlarımızdan birinin omuzundan
Kara operasyonunun başlangıcında 3 kahraman personelimiz şehit olmuş, 3 personelimiz de yaralanmıştır. Harekat boyunca 3'ü sözde üst düzey yönetici olmak üzere 48 terörist ölü, 2 terörist ise sağ olarak ele geçirilmiştir. Böylece bilinen toplam 50 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ağırlıklı olarak yerli ve milli mühimmat kullanılan harekatta terör örgütünün söz konusu bölgedeki varlığına ağır bir darbe indirilmiş ve bölge kontrol altına alınmıştır. Yoğun çatışmaları müteakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda alıkonulan, daha önce oraya götürülmüş ve alıkonulan 13 vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır.
Hatay'da trafikte makas atarak ilerleyen araç sürücüsü kent güvenlik yönetim sisteminden tespit edilerek ehliyetine el konuldu. Antakya ilçesi Kuzeytepe mevkii trafik ışıklarında bir araç makas atarak ilerlerken tespit edildi. Araç sürücüsü için ehliyetine sağlık raporu alana kadar el konuldu. Ayrıca toplamda 1653 lira ceza yazıldı. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde İskenderun'a uyuşturucu götüreceği ihbarı alınması üzerine İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından şüpheliler takibe alındı.
Bu dolaba bir bakalım. Şu dolaba bir bakın. Bir kişi girsin.
Kırıkhan İskenderun Karayolu Kurtlu Soğuksu mevkiinde durdurulan araçta 41 kilo 200 gram kubar esrar ele geçirildi. Şüpheli MMŞ ve yanında bulunan KB gözaltına alındı.
Esrar maddesi olduğu değerlendirilen madde.
Ayrıca şüpheli MMŞ'nin evinde narkotik köpeği Cesur ile yapılan aramada 557 gram daha kubar esrar ele geçirildi. Şüpheliler adliyeye sevk edildi.
Bu dolaba bir bakalım. Şu dolaba bir bakın. Bir kişi girsin.
Adana'nın Kozan ilçesi Tavşantepe Mahallesi Üçler Yolu üzerinde bulunan Hop Deresi'nde toplu balık ölümleri gerçekleşti. Yüzlerce balık derede ölü olarak görülürken yüzlerce kaplumbağa ve yengeçler de dere kenarlarına sığındı. Sudaki kirlilik dikkat çekerken birçok balığın can çekiştiği gözlendi. Çevre sakinleri zirai ilaçlama yapanların derede tanklarını temizlediği için balık ölümlerinin gerçekleştiğini ileri sürdü. Kozan İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri balık ölümleri üzerine su ve balıklardan numune alarak inceleme başlattı.
Derede balıklar ölmüş.
Ulan hep orada ilaç yapıyorlar köprünün üstüne.
Ölmese iyi ama ona bir ilaç yapılıyorsa.
Köprünün orada ilaç yapıyor. Ziraatçılar, bahçeciler ondan oluyor.
Yazık yazık.
Nerede ilaç yapılıyor amca?
Orada köprünün üstünde ölen.
İlaçtan mı? Ha.
İlaçtan tabii. İlaçtan işte orada tarım ilacı yapıyorlar.
Zamanı var.
Bahçeye şey derken ondan oluyor.
Adana'nın Feke ilçesinde 5 çocuk annesi kadın miras yüzünden tartıştığı ağabey tarafından başına odunla vurularak hastanelik oldu. Feke ilçesine bağlı Gedikli mahallesinde Mustafa Nergis kazandığı tüm mal varlığını ölmeden önce 12 kardeşe bölüştürdü.
Muharrem Karataş'ın Gegelik'te.
Babanın miras yüzünden kardeşi tarafından öldürülmesinden sonra evlatları arasında da zaman zaman miras yüzünden tartışmalar yaşanıyordu.
Şimdi abisi miras yüzünden darp etmiş. Ben aradı bu mahallede yatıyordu. Savcı hastaneye.
5 çocuk annesi Züleyha Karatosun iddiaya göre dün öğle saatlerinde ağabeyi Bilal Nergis tarafından öldüresiye dövüldü.
Şimdi de daha önce de eşimin babasının amca kardeşi öldürdü abisi. Miras yüzünden daha iyi falan.
Karatosun başından aldığı odun darbesiyle yaralandı ve Kozan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Aynı devam ediyor bunlar ailece. Şu anda da abisi öldürdü. Geri şimdi abisi eşimi darp etti. Eşim babasının evinin oraya gidiyordu işte, abisinin evinin oraya gitmişti. Orada var varmaz eşime girişmiş. Sen ne karışırsın falan filan diye. Vurmuş, darp etmiş. Eşim ben aradı, ben öldürüyor abim yetiş diye, ben vardım. Ondan sonra evine kaçtı. O da şu anda güvenlik güçlerinde. Güvenlik güçleri aldı. Annesi babası vefat ettiğinden dolayı hepsi mirasçı malı, herkesin hakkı var diyorlar. O da her tarafa konmaya çalışıyor aklı sıra. Ondan dolayı sıkıntı büyüyor. Ben gereğinin yapılmasını istiyorum. Yani hükümetimize, savcımıza, adaletimize güveniyoruz biz. Gereğinin yapılması lazım. Başka yapacak bir şey yok.
Adana Emniyet Müdürlüğü ekipleri şehir içinde uyuşturucu satışını önlemek için birçok yerde uygulama başlattı. Polis içinde iki kişinin bulunduğu bir taksiden şüphelenip durdurdu. Otomobilde bulunan cips ve meyve suların içerisinde cips paketin içerisinde 141 gram, meyve suyu paketin içerisinde de 214 gram esrar ele geçirdi. UÖ ve FB isimli zanlılar gözaltına alındı. Zanlılar paketlerin içerisinde esrar olduğunu bilmediklerini söyledi.
Polis paketler üzerinde parmak izi çalışması yaptı. Zanlılardan taksi sürücüsü FB, adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırken UÖ ise tutuklandı. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre drone denetimleriyle Akdeniz'in ve ekosistemin korunması, vatandaşların kıyı şeridinin her noktasından denize girebilmeleri amaçlanıyor. Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı bu hedef çerçevesinde 2019 yılının Nisan ayından bu yana havadan drone ile gerçekleştirdiği 490 denetimde 26 gemiye idari yaptırım uygulayarak 44.464.257 lira cezai işlem uyguladı.
Daha hızlı hareket edebilmek için, daha kısa sürede ve uzun mesafelere gidebilmek için drone'la denetimlere başlattık. Ne yapıyoruz? Drone'la açıktaki gemiler olmak üzere limana yanaşmış gemilerin hem yukarıdan hem alçalarak sağından solundan yasa dışı bırakılan atık suların kontrolünü yapıyoruz. Tespit ettiğimiz atık su bırakan deniz araçlarına hızlıca deniz denetim teknemizle ulaşıyoruz, numune alıyoruz. Bu numuneyi akredite laboratuvarlarda analizine gönderiyoruz. Eğer kirletici bir etki varsa idari para cezası uyguluyoruz. Biz ceza yazmak istemiyoruz. Biz denizlerimizin daha temiz, girilebilir olması için mücadele ediyoruz. Başkanımız bu konuda çok kararlı. Her yerden denize girilme ilkesini önümüzdeki yıllara yaymak istiyoruz. Şu an bulunmuş olduğumuz Çamlıbel Balıkçı Barı'nda denize de girebilirsin istiyoruz. O yüzden denize kirliliği engelleyecek her türlü teknolojik gelişmeleri uygulayacağız.
Osmaniye'nin Düziçi ilçesi Karacaoğlan mahallesinde dolaşmaya çıkan Halil Koç, metruk bir binada yerde yatan köpek yavruları gördü. Köpeklere daha yakından bakmak isteyen Koç, 4 yavru köpeğin öldüğünü fark etti. Gördükleri karşısında şok geçiren adam, ölen köpeklerden biraz uzakta başka bir yavru köpeğin sesini duydu. Sese doğru yönelen Koç, açlıktan ölmek üzere olan yavru köpeği buldu.
Dördü de ölmüş yahu.
Hemen markete giderek bir paket süt ile şeffaf bir eldiven satın aldı. Ardından köpeğin yanına gelen adam eldiveni eline giyerek biberon yaptı. Daha sonra eldivenin içerisine süt döken Halil Koç, açlıktan ölmek üzere olan yavru köpeğin karnını doyurarak hayatta tutmayı başardı. Çevrede köpeklerin annesini bulamayan Koç, hayatta kalan tek yavru köpeği evine götürerek sahiplendi.
Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı'nda bulunan devasa ibrikler hem boyutu hem de fiyatlarıyla dikkat çekiyor. Tek bir ustanın bir yılda yapabildiği bakır ibriklerin boyu 2 ile 5 metre arasında değişiyor. İnsan boyunu aşan ibrikler ev fiyatına alıcı buluyor. Osmanlı ve Selçuklu dönemine ait kalıp ve figürlerle imal edilen ibrikler günümüzde genelde dekorasyon olarak kullanılıyor. Yaklaşık 40 ile 80 kilo arasında bakır kullanılan 2 ile 5 metre arasındaki ibriklerin fiyatı ise 100 bin ile 200 bin TL arasında değişiyor.
Genelde işte ıbrık tarzı, işte genelde Osmanlı, Selçuklu dönemlerine ait parçaları birebir orijinal olarak imal ediyoruz. Yani yaptığımız şeyler ıbrık, genelde bakır alıyoruz levha olarak. Bunları geri işte örs, çekiç yardımıyla, kalem yardımıyla işlem yapıyoruz, şekil veriyoruz. Bütün işlemlerden geçiyoruz. Sonra en son patent veriyoruz, yıkıyoruz, temizliyoruz. Hepsi el emeği ama elle yapıyoruz hepsini. Hesaplamaları yapılıyor. Levhadan parçalar kesiliyor. Sonra birleştirilerek bu böyle parçalar, koni parçalar, işte düz parçalar birleştirilerek lazım olduğu şekilde forma sokulup bu şekilde birbirine kaynatılıp bir araya form oluşturuluyor yani. Daha sonra da oyma işçiliği yapılıyor. Ondan sonra montaj aşamasına geçiyor. Bütün parçalar, hepsi parça parça, bütün parçalar bir araya getiriliyor. Ondan sonra hepsi bir form haline sokuluyor. Eski, şu anda bunun süs amaçlı büyük olanlar.